Herkese merhaba dostlarım, bu yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün en efsane serilerimizden bir tanesiyle de karşınızdayım dostlarım. Çok mutluyum çünkü bu seriyi gerçekten seviyorum. Olayı bilmeyenler için ufak bir özet geçmek gerekirse burada gördüğünüz tam on tane aracı buradaki yoldan hıp hızlı bir şekilde basacağız ve tam şu çizginin üzerine gelince gazdan ayağımızı çekeceğiz. Ve araba buradan süzüle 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 kaptıra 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 gidecek. Burada ilk engelimiz var. Eğer araba oradan hızlanamazsa burada bir çarpacak. Ona ikinci şans arayacağız. Ama baktık ki geçti ve buradaki yolda hızlı gidecek. Fakat bu yol öyle bildiğiniz yollardan değil. Bu yollarda ufak ufak böyle minnak minnak neler var? Engeller var. Bu engellerden de geçerlerse helal olsun diyeceğiz. En uzak giden arabayı birini seçeceğiz. Ona göre dayak vereceğiz onu. Kazananı dövüyoruz. Biz de böyle dostlar. Bizim farkımız bu. Anlatabildim mi? Hadi bakayım diyorum ve ilk aracımız olarak Mercedes şu. Dünkü videoda da kullandım. Efsane araba lan. Vallahi çok hoşuma gidiyor. Tamam hızlı gitmiyor olabilir ama kanka ne bileyim baksana şöyle ışıkları falan böyle çok güzel ya. Hoşuma gitti. Bu araçla başlıyorum diyorum. Şu kulağımda oh, oturtayım. Hazır mıyız? Hazırsak kanalıma ilk defa geliyorsan abone olabilir, like atabilir, yorum yapabilir. Canlı yayınlarımızdan haberdar olmak istiyorsan da bildirimleri açabilirsin diyorum ve yapıştırıyorum. Yapıştır. Araba pati attı ama gitmiyor bak şimdi. Eğer buradan oraya gidene kadar yüzlü basarsa büyük ihtimal geçiyor. Şimdi bu doksan beşte geçti bak, bıraktım gazı. Sadece sağ sol. Bu saatten sonra sağ sol. Gaz yok kardeş. Hadi bak. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli geçer mi? Geçti geçti geçti. Şurada ortadan geçmeye çalışacağım. Tam geçti. Gidiyor. Gitmeye çalışıyor. Gidiyor. Hala gidiyor. Yollar güzel. Tadımlık. Uy, bozulmaya başladı yavaştan. Gitmeye gidiyor. Allah, devrilme, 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 devrilme. Uy, taklatma, atma, atma. Güzel, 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 güzel. Çok güzel gidiyordu var ya. Harbiden çok güzel gidiyordu. Ay Merso bakayım. Yürüyen de sorun yok beyler. Görüyorsunuz araba hareket ediyor mu? Ediyor. Tamam, o zaman nedir? Bu arabada sıkıntı yok. İçten olsaydı ne olur? İçten yaşamazdık. Kafamız tavana vurdu. Tavandan çıkmış zaten. Yarısı kafa dışarıda. Olsun, canı sağ olsun. Teker dönüyor mu? Oy bak, solun teker hala sıkıntısız. Lan çok güzel. Araba da gidiyor. Demek ki neymiş? Bunu iki ton macunu alıyoruz kardeş. Tamam, iki toncuk. Siz sanayiden getirirsiniz bu has kadro. Sana ben söylüyorum. Sanayiden iki ton macunu kap gel şu arabayı bir baştan aşağı düzeltelim dostum. Diyorum ve arabayı istop edip burada bırakıyorum. Şimdi bakın buradaki engelleri görüyoruz değil mi? Aa, buralara gelirse arabalar neler olacağını siz düşünün diyorum. Neyse, sürpriz kaçmasın. B M W M sekiz. Böyle bir şey yok kanka ya. Sesi duyuyoruz zaten. Şu an beni bastırıyor bu. Ben şöyle şunu sizler biraz kısayım. Kendinde de biraz kısayım. Çünkü çok yüksek bir sesi var. Yapıştırıyorum kanka. Uçan Ferrari. Şey B M W. <laughs> Ferrari dedik ya lan. yüz yirmi. Buraya gelirken yüz yirmi bastıysa bu aşağı gidene kadar iki yüz iki yüz elli görür. Ondan sonra patlar, parçalanır. Bir şeyler olur buna. Hadi bakayım.
Çok rahat bir şekilde geçti ilk tuzağa. Bunda minnoş falan iki yüz elli gördü bile. Yavaş. Şu, şu açı güzel. Uf. Yapma. Yapma. Bozulma. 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 Devam et. Adamsın. Adamsın. Bozulma. Hala gidiyor. İşte burası olmadı ya. Uy. Düşme aşağı. Yoldan çıkarsan eleniyorsun dostum. Ya çıkma, nereye gidiyorsun ya? Anam şu bayırda hala bir şeyler yapacağız da. Dur bakalım onu ne yapacağız bilmiyorum. Bir aralar çok güzel bir arabaydı. Seni tanımak güzeldi dostum. B M W'sin, turuncusun. Bildiğin portakal rengiydin. Şiir yazacaktım sana oysa ki. Ama kaza ettin, kendini geberttin. Geçmiş olsun. Allah rahmet edene uzun bir hala gidiyor. Nereye gideceğim merak ediyorum. Nereye kadar gideceksin? Hadi bakayım diyorum. Biraz daha şöyle izliyorum. Ay öldü la. Yazık oldu B M W'ye. Ha dostlar, burada yaptığımız hasar ve süspansiyon testleri tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Burada bir arabayı ben dandik dersem ya oyun yani, anlayın yani, oyunu deniyoruz biz, oyundaki araçları diyoruz. Şimdi Bipper, bu araba yavaş kanka. Allah var, harbiden yavaş bir araba. Bununla bu yoldan gideceğiz de bakalım neler olacak, çünkü bu basmaz ya. Mami, senin bu arabayla sen git fırıncı ol. Sana fırıncı yapacağım. Roleplay'lerde ekmekçimiz olacak Muhammed. Bak ey, doksan beşi gene yaklaştı. Bak burada gazı kesiyoruz. O yavaştan gitmeye çalışıyor. yüz. <laughs> Vites değiştirip değiştirip bir hal oldu. Şöyle sesi yükseltelim şimdi. Size de yükselteyim. <laughs> Bir dakika. Orada çok mantıklı bir şey bak. Burada teker çarpıyor değil mi? Tamam mı? Teker çarpan şeyde neden ayna çıkıyor? Aynamız düştü ya. Bak aynayı görüyor musunuz? Ayna gitti. Bir yere arabanın aynası var. Sağ aynası var. Mami. Aa bir dakika. Bunun jantları... Jant kapağını kim çaldı lan? Jant kapağı gitmiş. Az kadro, videodan önce kaç defa söyleyeceğim, jant kapaklarını, arabaları ellemek yasak. Videodan sonra ne yaparsanız yapın ama videodan önce yasak. Anlaşalım. Şu konuyu artık bir açık getirelim. Ya bir şey diyeceğim. Of. Diyecektim ki araba çok güzel gitmiyor mu ya? Harbiden çok güzel yol tutmadı mı şimdiye kadar diyecektim. Araba ne oldu? Jimnastikçi oldu. Bak sen bizim fırıncı Mami'ye. Neler bilirmiş, ne taklalar atıyor. Altılı parende, ikili parende, parende mi lan o? Bilmiyorum artık, ondan falan atıyor. Oy oy oy, takıldığı yere bak. Ulan küçücük oldu la. Bu ee, Peugeot Bipper neye benzedi? Bu hani Citroen Nemo'ya benzedi. Nemo en küçüğü değil mi? Bu sınıfın en küçüğü Nemo'ydu. Ben öyle hatırlıyorum. Umarım doğrudur. Valla ona çok benzedi. Bakayım motor çalışacak mı? Çalışmayacak çünkü arabanın motoru yok. Motor nereye gitti? Bu arabanın motoru... Hala sağdan soldan bir sesler geliyor. Aşağıda birkaç parça gidiyor ama nereden gidiyor onu duymuyorum. Nerede lan o sesler?
Valla birkaç parça daha düştü ama çözemedim. Nereye gittiyse neyse. Arabamızın son hali bu. Bipper. Geçmiş olsun. Allah rahmet edenlere uzun ömürler versin diyorum ve Efe Bora'mın arabası. Bizim namıder Bora'yla buradayız. Farlar çok kaliteli. İçi de güzel arabanın valla. Bir tek işte şu göstergede çalışma ama direksiyon dönüş falan çok iyi. Bir de şunu yapmış ya bak. Direksiyonla beraber Volkswagen'lerde bu vardır. Direksiyon döndürüyorsun ya. Arabanın önü sağa veya sola kayar ya. Onu yapmış lan adam. Helal olsun lan Motçu sana. Seviyorum seni Motçu. Yürü bakayım. Bu adamın arabanın ismini hiçbir şekilde unutamam. Neden mi? Efe'nin. Efe'nin ismi de Efe Bora. Ya Efe senin soy ismin ne lan? <laughs> Hiç bakmadım ben Efe'nin soy ismini. Ben Efe Bora deyip geçtim direkt. Ana harbiden neydi lan soy ismin? Vay arkadaş adam bizim moderatör bir daha. Yürü bakayım. yüz seksen buldu. Uy, düz, düz git düz git. Sağ ön teker patladı. Ön teker patlamasa çok güzel gider. Teker patladı bak. Sağ otomatik çekiyor. Düz git. Yalnız yol tutuşu efsane. Hala güzel. Çok güzel gidiyorsun. Helal olsun sana. Dur bozma bozma. Çizgini bozma. Uy birinciye oturdu mu? Tek. Bakın şimdi. Her şey yanlarında. Teker arabayı terk etmemeli. Tekerin bir tane kolu kopmuş zaten. Bora'nın jantları beş kol. Şuna bak, teker çıktı gidiyor ya. Neyse devam. Devam edelim. Hala gidiyor. Yalnız bir şey diyeceğim. O kadar büyük aksiliklerin ama. Bak şimdi bir tane anladım. Da ikinci de olmasın ya. Bak bir teker de burada gidiyor. Bir teker bu. Bir teker bu. Teker bizden daha hızlı gidiyor. Teker ne kadar hızlandı lan öyle. Bir teker de burada. İki tekeri bıraktın Efe. Bakalım kaç teker daha bırakacaksın. Bu nedir lan? Mesnevi'den ders aldım. Oğlum Mevlana. Uy hala gider lan bu araba. Bu araba gider. Şaka maka gidiyor lan. Nasıl gidiyor? Dur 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 taklat. Aşağı gitti aşağı gitti aşağı gitti aşağı gitti. Diyecek hiçbir şey bırakmıyorum. Araba oysa ki on numara bir teker daha gitti. Tek teker. Gene gidersin be. Tek tekersin, çok şekersin. Boracım ne yaptın sen kendine? Sana yakışıyor mu böyle hareketler ha? Arabanın harbiden şaka maka tek teker kaldı lan. Bütün tekerleklerini yolda bıraktı. Bir tane teker bu mu? Bu ne? Burada bir far var. Anam farı da gitmiş. Yalan oldu la araba. Geç. Öldün Bora. Ne lan bu C altmış, C altmış üç mü C elli üç mü bakayım. Mercedes C elli üç Kabet. Kaybet yazacaktı. Kabet yazmış. Harf yetmemiş kardeş. Bak şimdi. Ya efsane ya. Çok güzel. Bu ara son gelen Mercedesleri fark ettiniz mi? Abi bütün Mercedeslerin modları çok kaliteli gelmeye başladı. Ne oluyor lan dedim böyle. Bayağı şaşkınım. Hadi bakayım. Bu uçar. Sese bak be. Tedavi tedavi.
Harbiden sesi çok... Harbiden böyle tok sesi geliyor. Orrrr böyle bağırarak gidiyor. Çok iyisin ya. Yürü bakayım. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi. Giderse iki yüz otuz, iki yüz elli. Lan dur bozma. Oo, yol tutuşu gördünüz mü? Abi araba çok iyi. Devam et. Bozma, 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 bozma. Birincisin lan sen. O birincisin lan sen demeyecektik. Onu dedik. Araba nazar ettik bak. Valla on numara gidiyordu var ya. Öyle bir güzel gidiyordu ki. Efsane gidiyordu bir ara. Yalan oldu. Bakayım. Sese gel ya. Çok iyi sesim var ya. Kapı açılıyor mu? Sonuçta hala beyler kapıları açılıyor arabanın. Doğru mu? Değil. Kapı açılmıyormuş. Kapanmıyor da. Açın lan kapı. Hah. Bakın kapanıyor mu? Kapanıyor. Arabanın kapısı açılıyor. Elle açılıyor ama olsun. Kapanıyor mu? Kapanıyor sonuç olarak. Bizde bu lazım. Açılması önemli değil. Kapanması daha önemli. Sonuçta arabayı çalmasına diye kapı. Ana istop et lan. Bak bak gazı bırakıyorum. Bak gazı bırakıyorum. Araba yakıt varken bile istop ediyor. Hadi lan. Çok iyi lan. Geç seni burada bırakayım, arkadan gelen sana çarpsın. Dur çarpsın sana. Eymen ne haber lan Eymen? <laughs> Eymen'in arabasını da koymazsak olmaz. Sıralarda bu da vardı. Bu arada sürekli neden Eymen'in arabaları bu trafikte? Naip sırası sana gelmiş Eymen. Bak Eymen'in arabası dışı çok güzel de içi farklı bir araba kanka. Bu gerçekte böyle bir şey değil. Sırf bu yüzden bu arabayı kullanamıyorum ben roleplay'ler. İçinden süremediğim için. Anladın Eymen yani sen de neden kullanmadın? Bak içi orijinal değil çünkü içi böyle değil bu arabanın. Bir de gaza bastıkça arabanın içine öne doğru gidiyor. Ulan sekseni zor gördü. Bakalım neler olacak. Öldün sen. Öldü, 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 öl, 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 öl. Uç, uç, uç. Ya bizim bu has kadronun neden böyle? Bak şimdi Efe'nin tekeri koptu. Anladık. Üç tekeri koptu. Anladık. Neden bunun tekeri koptu? Ulan bu ne saçma bir şey oldu lan bu. Bizim has kadro neden teke, tekerlekleri nereden alıyorsunuz? Gidin Erkan'dan mı alıyorsunuz lan tekerlekleri? Eskiciden mi alıyorsunuz? Ondan hep böyle oluyor işte, ben size söyleyeyim. Bak tekerle yarışıyoruz lan. Şu teker çıktı ya bak, havada uçuyor. İster misin yere düşüyor. O sırada tam biz de üstünden geçiyoruz, teker geri takılıyor. Ay çok güzel olur lan. Geç. Tekeri takip et. Hep böyle taksiye binip öndeki arabayı takip et diyesim gelmişti. Taksiye binmedik ama hey Merso öndeki tekeri takip et diyesim var. Devam. Para parça oldu. Para parça oldu arabanın her bir şey.
Konuşmayacağım. Araba görüyorsunuz. Aşağı düşmesi. Araba yalnız sağlam ha. Bak ezilmedi. Hala gidiyor. Nereye gidecek acaba? Merak ettim ya. Nereye kadar gideceksin? Dayı ol tamam yeter. Abartıyorsun bak. Dayıcım durur musun? Bak yapma kuzum yapma. Bak bir yerini sakatlayacaksın, düşeceksin. Kaza yapacaksın. Ondan sonra seni dövecekler. Hala gidiyor. Dur bakayım gaza bas. Araba gidiyor mu? Gidiyor beyler bakın. Bizim için önemli olan bu. Araba istediği kadar pert olsun. Gidiyor mu? Gidiyor bak şimdi. İzle. Dur bir dur. Durmuyor ya. Dayı bir durur musun bir dakika? Bakın. Yürüyende sorun var mı? Yalansa doğru yürüyende sorun yok. Bakın beyler. Yürüyor mu? Yürüyor. Yürüyor. Yürümeye çalışıyor. Yürümese yürümeye çalışıyor. Ha bu arada dostlar hiç söylemiyorum aralarda hatırlatın diyenler var. Abicim alt katta bak şimdi alt açıklama var. Açıklamaya giriyorsun orada Instagram linkim var. Instagram'dan da takip edersen sevinirim. Güzel şeyler paylaşıyoruz. Devam. Gidiyor mu? Gidiyor. Kalite. Yeter. Bu kadar gittin yeter sana Eymen. Yeter. Kapat motorunu soğusun. Ve Lada. Seviyorum ya. Lada arabaları, özellikle bu araba değişik bir araba bak. Böyle bomboş sade ama araba sade dandik tam belli yani dandik ama şık be. Böyle güzel de yani hem dandik hem güzel olan modlardan. Baksana bu kesin parçalanacak. Mesela egzozu falan nereden çıkıyor belli değil. Seviyorum ya. Bu tarz arabaları gerçekten seviyorum. Devam et. Bu arada Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlar. Azerbaycanlı kardeşlerimiz demişken şu ana kadar izleyen bütün has kadro üyelerime buradan bir selamlarımızı borç bilirim. Dostum nasılsın iyisin inşallah, Allah rahatlık versin. Rahatlık versin ne alaka dediysem çaktırmayın. Neden dedim bilmiyorum. Belki keserim orayı. Kesmezsem de hatırlatırsınız. Allah rahatlık versin. Niye dersin ki bu saatte? Ben tamam gece çekiyorum videoyu. Şu an saat dört buçuk. Ama siz sabah izliyorsunuz. Devam ki. Şöyle yolda gitmeye çalış. Yolda git. Yolda git. Arabanı bak. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Oysa ki ne kadar güzel gidiyordun. Neden böyle oldun kuzum? Bütün parçalarını ayrıldı arabaya. Bütün parçalarını ayrıldı. Böyle minicik pıtırcık oldu. <laughs> Uy. Sesi değişti arabanın. Bak gidiyor mu? Gitmiyor. Oha on iki valve. Ulan on iki V değil lan. V on altı değil. on iki nerede on altı anlayacak. Neyse geç. Şimdi Azerbaycan arkadaşlarımız arabasını da pert ettiğimize göre bunu burada bırakayım mı yoksa köşeye mi alayım? En iyisi burada. Lan teker gel buraya. Yakaladım tekeri. <laughs> Teker giderken yakaladım Herkül moduyla. Sen de kal burada abinin yanında, hiçbir yere gitme bak. Jaguar son zamanlarda en çok sesini sevmediğim araba. Ben kısayım.
Sizden de kısayım. Çünkü bu arabanın sesi çok bağırıyor. Dünkü videoda mı önceki videoda mı ne gördük. Baya bağırıyor araba. Sinirim bozuldu. İçi güzel değil kanka ya. İçini göster falan yazana var. İçi hiç güzel değil modun. Dışı güzel. Allah var, dışını güzel yapmış ama içini hiç özenmemiş yapıcı. Neyse. Bak bir de arka farlar ne kadar özenmiş, görüyor musunuz? Arka farlar bu kadar özen bir insan. Keşke içine de biraz özenseydi. Neyse gidelim. Bağırma. Bırakmadı. yüz elliye kadar çıktı ha. Uçar, yakışır. Fena yakışır. yüz seksen. iki yüz. iki yüz yirmi. iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş mi? seksen. Yol tutuşa gel. Sanki hızını kontrol et. Lan dur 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 dur. Yapma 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 yapma. Basket atıyormuş şu içeri. Ya yoldan çıkma, yoldan çıkma bari ya. Ya biraz dursaydın yolda. Bir çay kahve içseydik belki de. Neden böyle yaptın Jaguar? E Jaguar. Neden dostum ha? Anlatsana. Jaguar'ın mı ne yeni bir S U V tarzı bir arabası çıkmış. Jaguar'ındı galiba. Çok hoşuma gitti lan o. Jaguar'ın bir de X E F neydi? X F G mi? E, öyle bir modu var. Modu diyorum, arabası. Upuzun böyle sedanı. Abi çok yakışıklı araba değil mi ya? Benim çok hoşuma gidiyor. Yani böyle sokaktan geçerken böyle hani o sembolü görmesen Mersu falan sanarsın. Neden? Upuzun ya. Upuzun bir araba böyle garibime geliyor. Ya garibime geliyor ya. Dikkatimi çekiyor. Ben uzun arabaları seviyorum ya. Oy. Araba ne halde olması önemli. Araba ikiye ayrılmış lan. Bir dakika. <laughs> Kapağı çıktı. Ulan buradan bir parça daha çıkar mı? Araba tekerlekleri ne hale geldi? Oy, egzozlara bak. Tamam tamam tamam. Tamam sensin, tamam sensin. Tam en kral sensin. Sevmiyorum seni araba. Geç. Bunu biz daha önce yaptık mı hatırlamıyorum. Koydum videolarda baktım göremedim. Belki de yapmışızdır. Hatırlamıyorum. Neyse bunu da araya koydum. Peugeot'un arabası. Değişik bir araba. Bakın içi ması bozuk. Bazı araçlar var bozuldu diyorum ya. İşte bu da onlardan biri. Böyle bozuldu. Ah ah. Ne güzel arabaydı bu. Hatırlarsınız. Peugeot hasar ve süspansiyon testinde kullanmıştık ilk. Ne kadar güzeldin. Oysa ki. Ama şimdi haldesin. Geber lan. Uy, arka teker koptu. Bağımsız süspansiyon. Ya süspansiyon hareketlerine bak. Ta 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 ta, girip girip çıkıyor. Çok iyi değil mi lan? Yol tutuşu efsane. Tamam dışı bozu. Yapma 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 yapma. Yapma. Yoldan çıkma, yoldan çıkma, yoldan çıkma, çıkma, çıkma. Yaparsın. Yapma be.
Aha bir teker daha gene bırakıp gitti bizde. Şu yola çıktığımız beraber dostlara bak. Teker nereye gitti? Dur bakayım. Teker hala gidiyor bak. Teker nerede? Teker. Teker takip etmeyi seviyorum. Aha. Koydu koydu. Dur bakayım dur dur. Yeter lan dur. Beyblade olma canım benim dur. Dur lan. Ha. Şöyle koyun bakayım ne haldesin. Teker sağlam beyler. İkinci elden okuturuz bunu siz. Halledersiniz. Arabanın zaten bir tane tek, bir teker koptu. Üç teker sağlam. Bunu ikinci elden okuturuz biz de. Halledersiniz siz. Ben size bırakıyorum. Bunu halledin. Hatta bunu paramparça edin. Tamam bunu bozuldu zaten modu. Al vur duvarlara vur böyle. Al. Arabayı niye sinirlendim ben şimdi ya? Araba kendi kendi halinde yaşıyordu. Ben niye sinirlendiysem. Geç. Mercedes C kaçtı lan? C otuz iki modeli. Çok değişik bir arabasın. Kedi gözü bu da ya. Baksana. Ne güzel. İçi güzel. Ay dışı güzel. Ulan dur yanlış şeye bastık. Klavye. Klavyede bir iki üç bütün tuşlar artık şey olmuş kanka benim. Aa içindeki şeyler çalışıyor. Lan saat çalışıyor mu? Saat yok. altmış sekiz derece. Ey maşallah yanarsın lan. Yanarsın abim. Yürü bakayım. Dur. Buradan başla. Ön çeker mi? Mercedes arabası var mı ya ön çeker? Harbiden var mı? Hiç bilmiyorum bak. İlk defa denk geldi. Yürü bakayım. Aşağı doğru sal. Öldün. Ölmedin. Öldün. Ölmedin. Gidiyorsun. Yakışır. Uç. Uy ne güzel. Aha. Sol ön teker gitmeydi iyiydi be. Sol ön tekeri görüyor musunuz? Bak şimdi bak göstereyim. Sol ön teker ne halde? Bırakın beni. Bırakın beni. Gitmek istiyorum. Beni daha fazla burada tutamazsınız dermişçesine. Yavaş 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 yavaş. Aha gitti. Araba da gitti zaten. Teker bırakmıyor hala. Bağları koparamıyor bak. Teker yuvadan çıkmış. Bak bak. Uy ağır çekim çok güzel olmadı mı? Şu sahneye gel. Sanki film sahnesi. Aha bir teker gitti. Bu teker niye bırakmıyor hala? Peşimize. Ulan hiç bağlantısı da yok. Bak bak bak. Dur dur. Bağlantı yok, bir şey yok. Niye tutuyorsa hala. Neyse devam et. Yavaş sakin. Uy bir daha. O şeye doğru gidiyor bak. Merso'ya doğru gidiyor. Şu kafadan bir koyması yok mudur bakayım. Aha tam üstünde konacak bak bak izle. Ağır çekim. İlk arabayla son arabanın buluşması. Uf işte bu ya. Bize böyle arabalarla gel. Hasarı böyle olsun. Ulan mikrofonu döndürmemişiz lan. Tüh. İnşallah sesimiz kötü gelmez. Neyse dostlar. Bu arabayı da şöyle alayım yukarı. İlk arabayla son arabayı yan yana koyayım şöyle. Mis.
İlk Merso'yla son Merso. İkisinin de gri gelmesi, denk gelmesi güzel bir şey. Gel lan gel, düşme oğlum, düşme. İki... Lan dur şuradan lan, bir video bitireceğiz. Oğlum bir durur musun? <laughs> Arabaya sinirlendim ya. Şöyle iki Merso'yu yan yana koyayım. Merso'ları severiz. Merso candır. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil butonunu açarak da canlı yayınımıza haberdar olmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklamada hem Instagram linkim var. Gelirseniz güzel şeyler paylaşıyoruz. İşte videolardan haberdar olursunuz ve böyle benim komik bir şey etiketlediğiniz onu ben de story'de paylaşıyorum. Story'de paylaştığımda hep beraber gülüyoruz, eğleniyoruz. Sizlere de öneririm, gelmenizi de tavsiye ederim. Açıklamada bir de Discord linkim var. Discord linkine de gelebilirsiniz. Ara ara sohbet ediyoruz sohbette. Ha fazla sık değil bak, yalan söylemeyelim dostlar. Ee, çok nadir yani, böyle cumadan cumaya veya on günde bir, çünkü normal hayatımda da çalışan bir insanım. Çalıştığım için her zaman aktif olamıyorum. YouTube yorumlarıma bazen bile yetişemiyorum ki yorumları en çok dikkat eden insanlardan biri ben olduğumu düşünüyorum. Hala seksen yedi doksan K'ya yaklaştık ama hala yorumları okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Neyse, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın. Tabi bazen kaçırıyoruz, o kadar da olur, insanlık hali diyelim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay kardeşim diyorum. Cansınız. Bay bay.